Diyelim. Gülçin Hacı Evliyagil Ayça'ya gidelim. Çöl tozları Ege üzerinden geliyor. Gülçin, e, Sahra Çölü üzerinden çöl tozu geliyormuş. Tabii yurdun batısında e, yani yeni haftada toz taşınma da görülebilir deniyor. E, o yüzden sen bize biraz e, aktar çünkü uzman konuğunda var yanında, onu biliyorum.
Hülya Könek, Mart sonu itibariyle o çöl tozunu hissedeceğiz. Nasıl? Özellikle solunum yoluyla. Bununla ilgili de tabii ki uzmanların uyarıları var. İklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yaşar'a soralım. O da bizi bilgilendirsin istiyoruz. Hocam şimdi tabii öylesine güzel bir yeşil alandayız. Bunların da sebebi aslında çöl tozu dediniz bir an önce, biraz önce. Dolayısıyla çöl tozu bizi öncelikle nasıl etkileyecek?
Şimdi çöller yaşamın olmazsa olmazlarıdır. Çöl yoksa dünyada yaşam olmaz. Çünkü her yıl çöllerden iki milyar ton çöl tozu rüzgarlar tarafından kaldırılır ve bütün dünya gübrelenir. Bunlar, bu çöl tozları biz tabakalı silikat deriz ve içlerinde her türlü besleyici element vardır. Her şey vardır. Amino asitlere kadar. Yani yaşamın ta kendisidir ve onlar zaten bu yeşilliklerin olmasını e, sağlar. Ama özellikle e, Mart sonu ve Nisan başında hava sıcaklığının artmasıyla birlikte çöl tozları hep gelir. Zaten çöl tozu gelmesi yağmur yağmaz. Yağmur yağmasında da çünkü o su dediğimiz olay bu çöl tozunun içinde yoğunlaşarak aşağı iner, düşer. Yani yağmurun da olma nedeni çöl tozudur. Ama Mart sonu ve e, Nisan başında hava sıcaklığının artmasıyla birlikte bu çöl tozları bir anda doğayı uyandırır. Hem de öyle bir uyandırır ki örneğin bir tek çam ağacından yaklaşık on iki buçuk milyar polen üretmesine neden olur. Tek bir çam ağacının. Bu ne demektir? Bu, bu yukarıda, yani atmosferde, havada muhteşem bir askıda katı madde oluşum demektir. Doğa için şahane, mükemmel bir şey ama biz insanlar için biraz riskli bir konum başlıyor ve bahar alerjisi dediğimiz bizim olaylar başlıyor bu şeyde.
Çevremizde sık sık böyle bir hapşırık krizine girmiş olan insanları görüyoruz. Onlar etkileniyorlar mı bu şekilde?
Evet, hapşurma nedeni tamamen bahar alerjisi. Kuru öksürük olur, gözler yaşarır. Ama asıl sorun e, akciğer sorunu olanlarda, yani e, asıl sorun onlarda. E, ve yaklaşık olarak Nisan'ın iki, iki haftası da böyle devam eder ve sistem oturuncaya kadar e, devam eder. Biz bu arada ne yapacağız? Yani etkilenen grup ne yapacak? E, partikül tutucu maske takacak. Kesinlikle normal maske değil. Partikül tutucu maske, daha sık, daha şey bir maske takacak. Ve e, çöl tozları dün akşamdan itibaren yurda giriş yaptı. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri çok muhteşem olacak. Yani e, bayağı bir gökyüzü <laughs> kararacak gibi, ben onu söyleyeyim yani. Şey.
Araçların üzerinde de o tozu görebileceğiz.
E, tabii, tabii.
Ama diyorsunuz ki insan sağlığı için özellikle solunum yolları, diğer alerjik reaksiyonları olanlar için maske mi takılsın?
Kesinlikle. Kesinlikle bu iki, iki buçuk hafta boyunca takmaları gerekiyor. Daha rahat geçirirler. Ama e, Akciğer sorunu olanlar yani ve yaşlılar kesinlikle ve kesinlikle tak, takacaklar. Yani e, ve mümkünse de pek bugünlerde yani Perşembe ve e, Çarşamba ve Cuma şey Perşembe günü dışarı çıkmasınlar mesela. Bütün her yerde çünkü müthiş bir çöl tozu olacaktır. Ee, yani tarım için şahane, doğa için şahane, olmazsa olmaz. Ama biz insanları birazcık etkilese de o da önemli değil. Onun da çaresi var işte. E, partikül tutucu maskeyle biz bunu atlatacağız.
Evet, bir de aklımdaki bir soruyu da sorayım. Bu güneş patlamasını merak ediyoruz. Nedir bu ve nasıl bir etkisi olacak? Özellikle telefon, cihazlar, jeomanyetik olarak bir fırtına da öyle görülecek. Bunun bizim hayatımıza etkisi ne olacak?
Evet, bu da iklimlerin çok önemli parçasıdır güneş patlamaları. İklimlerin en önemli parçası diyebilirim. E, zaman zaman güneşte çok büyük patlamalar gerçekleşir. Mesela bin sekiz yüz elli dokuz yılında daha telgraf daha yeni, elektrik sistemleri yeni ve muhteşem ötesi bir patlama oldu ki hala daha o büyüklüğe erişen patlama yok. Olmadı. Peki ne oluyor? Bütün elektrik sistemleri çöküyor. Ee, ve telgraflar, telgraflar yanıyor. Hatta telgrafları çekiyorlar, fişten çekiyorlar. Yani enerji kesmelere rağmen telgraflar çalışmaya devam ediyor. Yani o kadar devasa bir manyetik fırtına e, geliyor. Buna benzer bir şey de bin dokuz yüz seksen dokuzda oldu. Kanada'da yaklaşık olarak transformatörler falan yandı, trafolar yandı. Ve dokuz saat kadar e, Kanada elektriksiz kaldı. Yani bu tehlikeli, bu özel G P S'ler için çok tehlikeli. Çünkü artık işimiz elektronik bizim, tamamen elektronik. Bütün fabrikalar elektroniklerle, e, bilgisayarlarla kontrol ediyor. Sistem çöktüğü zaman bütün sistem çökecek ve trilyon trilyon dolarlar e, zarara gireceği için artık insanlar özellikle iki binden sonra çok çok dikkat etmeye başladı. Herkes şey yedekleniyor bu duruma karşın, yedekleniyor, yapılıyor. Ee, yani biz de hazırlıklı olmamız lazım Türkiye olarak.
Çok teşekkür ediyorum. İki önemli konuda iklim bilim uzmanı Profesör Doktor Dogan Yasar bizi bilgilendirdi diyelim. Tekrar sözü İzmir'den size bırakalım Hülya Könek.
Çok teşekkür ediyorum sana da konuğuna da Gülçin Hacı Evliyagil Ayçe. Şimdi.